Hocam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Ee, benim kısa bir sorum olacak inşallah. Ee, her şeyden önce Allah'tan e, sizi muhafaza etmesini diliyorum.
Buyurun abi. Amin.
Böyle bir çağda çok uzatmayacağım. Ee, hadis inkarcılarıyla alakalı bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, şimdi arkadaşlara anlatıyoruz. Allah'ın lütfettiği kadar çok e, güzel bir şekilde bildiğimiz kadar anlatmaya çalışıyoruz. Hadis konusunda söyledikleri bir şey var. Ee, hani bir oyun var diyor, kulaktan kulağa on beş kişi yan yana diz, bir şey söylüyorsun, sonda başka bir şey çıkıyor hesabı. Diyor ki hadis e, peygamberimizden iki yüz üç yüz yıl sonra e, hadis kitapları yazılmış. Bunun delili nedir? Ben sizin kitaplarınızı, şey estağfurullah, videolarınızı izliyorum. Benim kafamda herhangi bir kuşku yok elhamdülillah. Hani benim bir sorum yok ama biz tebliğ yapmaya, tebliğ değil haşa, şey estağfurullah, anlatmaya, bir şeyleri anlatmaya çalıştığımızda bu tarz sorulara takılıyorlar. Bununla ilgili siz nasıl bir nasihat etmek istersiniz?
İsim neydi?
Yunus.
Yunus abi. Şimdi Yunus abi şöyle, e, bu insanlar bunu bilinçli mi yapıyorlar? Yoksa bilinçsiz mi yapıyorlar bilmiyorum.
Bilinçsiz yapıyorlar.
Ama ilimde çok sabit ve kabul edilmiş olan, müsellem olan bir hakikat var. Hadislerin yazılmasıyla hadislerin tasnif edilmesi birbirinden farklı şeylerdir. Hadislerin yazılmasıyla, yazıya geçirilmesiyle hadislerin tasnif edilmesi, yani kitap haline getirilip bab bab bölüm bölüm haline getirilmesi birbirinden farklı şeylerdir. Konu hadislerin yazılmasıysa bütün hadislerin büyük çoğunluğu daha Peygamberimiz hayattayken yazıya geçmeye başlamıştır. Peygamberimizden sonraki dönemde insanlar yazıyla birbirlerine hadis rivayet etmişlerdir. Aynı zamanda fakat hadislerin birer kitap haline, yani ne demek kitap? Abdestle ilgili hadislerin bir bab altına, namazla ilgili hadislerin bir bab altına, işte e, muamelatla ilgili hadislerin bir bab altına toplanması geciken şey budur. Yani malzeme zaten var, malzeme belgeli elde bulunuyor ama böyle. Nereden biliyoruz biz bunu? Ee, mesela örnek veriyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde bir hutbe veriyor. Adamın bir tanesi el kaldırıyor, diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben bu söylenenleri bana hani bir daha şey yapın. Peygamber diyor ki uktubu li Ebi Şah. Bütün bu söylediklerimi Ebu Şah için kaleme alın diyor. Yani Peygamberimizin oradaki emir ve yasaklarını Ebu Şah için kaleme alıyorlar. Bugün senin iki yüz sene sonra Buhari'nin sahihinde hac babında görmüş olduğun bu hadis, Peygamber hayattayken kayda alınmış olan bir hadis. Sadece bunun bir başlık altına alınması iki yüz sene sonra olan bir hadise. Mesela e, Ebu Hureyre'den e, bahsederken e, sahabeler diyorlar ki, işte örnek veriyorum, Ebu Hureyre bizim hadisi en iyi bilenimizdi Peygamberimizin. Niye? Çünkü o yazar biz yazmazdık diyorlar mesela. Yani Ebu Hureyre Peygamberimizden duyduklarını not ediyor, kalem kayıt altına alıyor. Eve gittiğinde de kendisi diyor ki geceleri ben bunları müzakere ederdim. Yani o yazdıklarını tekrardan bir şöyle bir şeyden geçiriyor, gözden geçiriyor. Mesela e, Abdullah İbni Amr İbni As Peygamberimizden duyduğu hadisleri yazan bir sahabe. İnsanlar da uyarıyorlar onu. Diyorlar ki ya peygamber bazen E, hani öfkeli oluyor, bazen hoşnut oluyor. Sen şimdi her söylediğini yazarsan böyle olmaz diyorlar yani. İnsani halleri de var. O da acaba diyor, bu durumu gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme arz ediyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü hani bana böyle böyle dediler. Peygamber diyor ki hayır yaz. Vallahi benim ağzımdan hak olandan başkası çıkmaz diyor. Yani Abdullah İbni Amr İbni As Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduklarını bir şeye döküyor. Bir yazıya dökmüş oluyor. Bunun dışında mesela bugün bizim peygamberimizin zekat uygulaması Ebu Bekir radıyallahu anh'ın sayfası olarak bizim elimizde mevcut. Diyetler aleyhissalatu vesselamın o dönemde hükmetmiş olduğu diyetler bizim elimizde mevcut aynı şekilde. Hadisler yazılıyor. Yani yazıya geçiyor. Fakat dediğim gibi yazmak ayrı bir şeydir. Ee, kitap haline getirmek ayrı bir şeydir. Bunlar kitap tarihini alıp bunlar şöyle zannediyorlar. E, diyorum işte o bilinçli mi bilinçsiz mi onu bilmiyorum. iki yüz sene boyunca millet oturmuş. Hep ağzından bir şeyler rivayet etmiş. iki yüz senenin sonunda biri akletmiş demiş ki bu kulaktan duyduğumuz bilgileri gelin şeye dökelim, yazıya dökelim. Hayır. Hadisçiler hadis kitapları yazılmadan önce de iki türlü rivayet vardır. İki türlü rivayet vardır. Bir, ağız yoluyla kişinin duyduğunu karşı tarafa aktarması vardır. İki, kitabet yoluyla kişinin duyduklarını yazıya döküp yazıyı karşısındakine aktarması vardır. Örnek veriyorum. Hadisçiler diyelim ki bir hadis duydular veya bir hadis rivayet ettiler. Bu hadisin sağlamasını nasıl yapıyorlar? Diyorlar ki gidin adamın bir de yazısına bakın. Rivayet ettiğiyle yazısı aynıysa, uyumluysa bunun hadisi güvenilirdir. Rivayet ettiğiyle yazıya geçirmiş olan şey değilse bu adam karıştırıyor, vehimde bulunuyor, bunun hadisleri alınmaz diyorlar. Yani bir adamın hadisinin güvenilir olmasının yollarından bir tanesi rivayet ettiği hadisle yazılı olan metin, elindeki yazılı metnin birbirine uygunluk arz etmesi. Uygunluk arz etmediği anda bu adam karıştırmıştır, bu adam vehimde bulunmuştur deyip yazısı güvenilirdir, sözü güvenilir değildir diyorlar ve onun rivayetlerine bir mim, bir işaret koyuyorlar. E peki hadisçilerin elinde metinler yazılı değildiyse, yazılı bir metin söz konusu değildiyse eğer, bunlar nereden yazdılar bunları? Ya bu adamlar Allah Resulü'nün sünnetini bu ümmete ulaştırabilmek adına ellerinden gelen bir beşer olarak ellerinden gelen en güzelini ortaya koymuşlar. Eleştireceksek bile bunu böyle daha ilmi, daha böyle akla yatkın. Şimdi mesela şöyle düşünün, Moritanya diye bir ülke var. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Moritanya diye bir ülke. Oranın da kendine ait bir medrese kültürü var. Moritanya'daki öğrenciler e, her ilimde okudukları kitabı ezberliyorlar. Yani bugün senin kütüphanene koymuş olduğun kitapları adam burasında taşıyor. Sebep? Çünkü toplum çok böyle teknolojik anlamda gelişmediği için ezberleri çok güçlü. Ezberleri güçlü olduğu için de çok böyle seri ve kalıcı bir şekilde ezber yapabiliyorlar ve unutmuyordu adam. sekiz yaşında, dokuz yaşında ezberlediğini altmış yaşına gelmiş bir alim bir ilim meclisinde konuşulduğu zaman o ezberlediğini söylüyor.
Düşün, teknolojiyle çok buluşmamış bir toplum ezberi bu kadar güçlü, bu kadar kuvvetliyse, bir de Allah Resulü'nün döneminde yani hem insanların teknolojiden o kadar uzak olması, hem bütün bilginin hafızaya dayalı olması, hem insanların ahlak olarak temiz olması, yani Allah tarafından bir bereket olması, bu insanların bunları ezberlemesi çok mu zor? Ha, bazen duyarsınız, mesela adamın biri çıkar der ki Ebu Hureyre peygamberimizin yanında işte üç yıl kaldı, e, toplamda yani, hani üç yıl kalmış oldu, işte rivayet etmiş olduğu hadis beş bin tane. Bu, bu da yanlış da yani, hani bu rakam da yanlış. Tekrarlar var çünkü içerisinde. Hadi diyelim beş bin tane olsun. Ya medresede günde beş tane hadis ezberlemeyen adamı medreseden kovuyorlar. Beş tane hadis ezberlemek nedir yani? Beş tane hadis ya. İnsanlar bir senede altı yüz sayfa Kur'an'ı ezberliyorlar. Görmüyor musunuz? Ya bu ümmetin içerisinde hala bir oturuşta başından sonuna kadar Kur'an-ı Kerim'i okuyabilen, altı yüz sayfa Kur'an'ı yanlışsız bir şekilde göğsünde taşıyan insanlar var. Bak bugün bile teknolojinin bu kadar geliştiği zamanda bile insan yoğunlaştığı zaman altı yüz sayfa metni ezberliyor ve göğsünde göğsünde taşıyor bunu. Yani o dönemin insanının günde beş tane hadis ezberlemesi mi şey geliyor? E, çok geliyor insana. Eleştirebiliriz. Hadisi de eleştirebiliriz, hadisçileri de eleştirebiliriz. Eyvallah. Zaten ağzı olan konuşuyor. Yani hani İslam'ın bir yönetimi olmadığı için dileyen dilediğini zaten söylüyor. Ama daha ilkeli, daha ahlaklı, daha böyle en azından elle tutulur. Ya biz de cevap verirken böyle artık bu kadar da değil e, demeyeceğimiz eleştiriler duymak isteriz yani.
Allah sizden razı olsun hocam.
Ecmaîn. Allah sizden de razı olsun.